Selamlar değerli dostlar. Bu videomuzda bir dilin olmazsa olmazı olan alfabeyi ele alacağız. Kürtçe alfabede toplam 31 harf vardır. Bunlar A, B, C, Ç, D, E, Ê, F, G, H, I, İ, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Ş, T, Ü, U, V, W, X, Y, Z olmak üzere Kürtçe'de toplam 31 harf vardır. Kürtçe'de 8 sesli harf vardır. Bunlar A, E, E, I, İ, O, Ü, U olmak üzere 8 sesli harf vardır. Kürtçe'de de 23 sesli harf vardır. Bunlar B, C, Ç, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z olmak üzere 23 sessiz harf vardır. Kürtçe'de yazılış itibariyle I harfi yoktur. Ayrıca İ harfinin büyüğü olan İ harfi de bulunmamaktadır. Kürtçe'de bulunan İ harfi ve bunun büyüğü noktasız I harfi I diye okunmaktadır. Kürtçe'de İ sesi şapkalı İ ve bunun büyüğü olan şapkalı İ harfi vardır. Türkçe'de yumuşak G olarak tabir edilen G harfi Kürtçe'de mevcut değildir. Bunun yerine H harfi bulunur. H harfine kalın H diyebiliriz. Fakat biraz daha boğazsıl olan H V yani H diftongu ikili ünlü bulunmaktadır. Kürtçe'de Ü harfi yoktur. Ü sesi U harfi ile karşılanır. U sesi ise şapkalı Ü, U harfi ile karşılanır. Ö harfi de Kürtçe'de bulunmaz. Şimdi ise Kürtçe'de sesleri belirteceğiz. E harfi boğaza yakın bir ses, elmandın, elmandın Türkçedeki gibi ses verir. E harfi Türkçede bulunmayan bu harf damaktan dişlere doğru kavis alır. E, I gibi, E, E gibi bir ses verir. Ker, E harfinin fonetiğine uyulmadığı halde ker, E olarak telaffuz edildiğinde bu eşek olarak anlaşılır. Bu da Kürtçe'de vurgunun önemini hatırlatmaktadır. H harfi Arapçada H harfine benzemektedir. Boğazdan çıkarılır. Ö harfi büyük yazıldığında noktasız, küçük yazıldığında noktalı. Her ikisi de Ö sesi verir. Öncas, öncas. Ü Türkçe'de U harfine benzese de yine Türkçedekinden farklıdır. Kürtçe'de Ü sesi verir. Sen kelimesinin Kürtçe karşılığı tü, yazılışta noktasız, okunuşta ise tü şeklinde okunur. Şapkalı Ü, U sesi verir Kürtçe'de. Gerekçe kelimesinin Kürtçe karşılığı olan üşt, uşt, uşt şeklinde okunur. Şimdi de Türkçe'de bulunmayan fakat Kürtçe'de mevcut harflerden bahsedeceğiz. H harfi. H harfi eh gibi bir ses verir. Bazen H harfi G sesi de verir, bazen H sesi de verir. Acımasız kelimesinin Kürtçe karşılığı gadar, gadar. Toprak kelimesinin Kürtçe karşılığı ise ah, ah şeklinde ses verir. V harfi Türkçe'de bulunmayan bu harf İngilizce'de dudağın hafifçe ileri gelmesiyle oluşur. What kelimesi gibi. Arapçada ise vav harfidir. K harfi kalın K harfi olarak bahsedebiliriz. Arapçada kaf harfidir. Kürtçe'de H V diftongu ikili önlü kalın bir G harfidir. Tam boğazsız harftir. Kız kardeş kelimesinin Kürtçe karşılığı hoşk, hoşk. Kendisi kelimesinin Kürtçe karşılığı xwe, xwe. Xwe diftongunun yanına gelen harflerin tam bir telaffuzu yoktur. Yani kelimeden kelimeye göre değişebilir. Örneklerimizi yazarsak, Kürtçe telaffuzunuzu pratik yaparak geliştirebilirsiniz. Bahsetmediğimiz A, B, C, D, F, G, J, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z Türkçedeki gibidir. Bir dahaki videomuzda bu harfleri örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Esenlikle kalın.